Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçil, bu Poyraz kuzenim, bu da kuzenim Cemile. Bugün sizlerle beni en iyi kim tanıyor yarışması yapacağız. Ee, şimdi kanalımıza geçelim, ee, videomuza. Ee, diyorum benim en sevdiğim meyve ne? Yazın bakalım. Evet arkadaşlar, neler yazdıklarına bakalım. Mandalina demiş. Poyraz da muz demiş. Cevabı söylüyorum. Benim en sevdiğim meyve portakal. Yanlış bildiniz. Diğer bir şeye geçelim. Benim en sevdiğim yemeği yazın bakalım. Yaz bakalım sen de. Evet arkadaşlar, Poyraz sarma demiş. Cemile Nur da yaprak sarması demiş. Cevap doğru. Size bir bir yazıyorum. Poyraz ve Cemile bir bir. Şimdi geçelim benim en sevdiğim renke. Hadi yazın bakalım. Evet arkadaşlar, yazdılar. Poyraz mavi demiş. Cemile Nur da mavi demiş. Cevap doğru. İkinize de bir bir. Şu an bir bir yazdım. Şimdi geçelim. Evet, şimdi geçelim. Benim en sevdiğim oyunu yazsınlar bakalım. Yaz bakalım. Evet arkadaşlar, cevapları görelim. Cemile Nur Scary Teacher oyunu demiş. Poyraz da saklambaç demiş. İkisi de yani Cemile Nur doğru bildi. Scary Teacher dediğimiz şöyle bir şey. Evin içinde dolanıyoruz ve bir tane kişi Scary Teacher oluyor ve bizi yakalıyor. Oyun bu. Ee, o yüzden Poyraz sıfır, Cemile Nur bir. Evet, diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğerkine geçelim. Benim en sevdiğim dersi yazacaklar. Yazın bakalım. Evet arkadaşlar, cevaplara bakalım. Cemile Nur din kültürü yani Kur'an-ı Kerim demiş. Poyraz da matematik demiş. Cevabı doğru bilen Cemile. Din kültürü dersini çok sevdiğim için doğru bilmiş. Yani gene Poyraz sıfır, Cemile Nur bir. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuz en sevdiğim hayvanı yazacağız.
Kalemim nerede?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, cevaplara bakalım. Kuş demiş. Bu da aslan demiş. İkisi, ikiniz de yanlış bildiniz. Benim en sevdiğim hayvan köpeklerdir. Süs köpekleridir. Evet, bütün hayvanları seviyorum ama ama süs köpeklerini daha çok seviyorum.
Aklıma köp köpek geldi de kuştur diye düşündüm.
Yani ikiniz de sıfır sıfırsınız. Sıfır. Diğer oyun videosuna geçelim.
Ben de
Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağımız oyun en sevdiğim fenomen kim? Oyunu. Hadi yazın bakalım. Evet arkadaşlar, cevaplara bakalım. Demiş ki Cemre Solmaz. Doğru. Poyraz demiş ki Cemre Solmaz. Evet, Cemre Solmaz'ı çok sevdiğim bir fenomenlerden biridir. Yani ikiniz de bir. Evet. Diğer oyun videosuna geçelim. Evet. Diğerki videomuz en diğerki şeyinde en sevdiğim erkek fenomen. Yazın bakalım. Arkadaşlar şimdi cevaplara bakalım. Demiş ki Mac.
Sen ne demişsin? Bu da Meg demiş arkadaşlar. Evet, Meg'i yani fenomen olarak seviyorum. O yüzden ikisine de bir, bir yazıyorum. Şimdiki oyunumuz en sevdiğim uygulamayı yazıyorsunuz. Yazın bakalım en sevdiğim uygulama. Evet arkadaşlar, yazmışlar ikisi de. TikTok demiş. YouTube demiş. Bunların ikisini de kabul ediyorum. Çünkü neden? İki uygulamayı da çok seviyorum. İkisinin de videolarını izliyorum. O yüzden ikinizinkini de kabul ediyorum. Yani bir, bir.
O da ben.
Şimdiki oyunumuz ise en sevdiğimiz mevsimleri yazacağız arkadaşlar. Yazın bakalım en sevdiğim mevsim neymiş bakalım benim. Evet arkadaşlar, yazmışlar, cevaplara bakalım. Kış demiş. Bu da kış demiş. Ee, kış değil arkadaşlar. İlkbaharı çok seviyorum. İlk, yani kır, karı da, karı da seviyorum ama ilkbaharı çok sevdiğim için ikisi de sıfır aldılar maalesef. Evet arkadaşlar, şimdiki şey en sevdiğim filmi yazacaksınız. Yazın bakalım.
Oha, ben daha
Evet arkadaşlar, yazmışlar. Kuzey Yıldızı demiş. Bu da Kuzey Yıldızı demiş. Doğru bildiniz.
ben film.
İki, ikisine de bir yazıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna evet toplayalım bakalım.
Bir de toplayalım.
Kim kazanmış? Evet arkadaşlar, kazanan Cemre Nur oldu ama e, Poyraz da altı puan almış. Yani aranızda iki puan var. Ben ikisini de bu video için geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Poyraz sana da, Cemre Nur sana da geldi videoma katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
Like atmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi güle güle. Evet, yorum, like atmayı da unutmayın aynen. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.